Kent konseyleri hakkında temsiliyet sorunu Uşak'ta bir sorun mudur?
Evet. Uşak'ta temsiliyet sorunu, evet. Bu noktada bazı dernekler sadece parafçı ve imzacı dernekler vardır. Genel merkezleri Ankara'da olup ciddi faaliyetler yürüten fakat toplantısına dahi katılmayıp sonradan kararları okuyup imzalayan dernekler vardır. Bunlar Ankara'daki merkezleri güçlü olduğu için faaliyet gösteren derneklerdir.
Evet.
Bir de gerçekten gönüllülükle, canla başla çalışıp da yerelde amatörce, sadece aşkla yapan işin dernekler var. Bunlara baktığımızda temsil noktasında yönetim anlayışıyla alakalıdır. Biz kent konseyleri olarak bizim on asil on yedek listemiz var. Ben her anlamda alanında uzman insanlara ulaşmaya çalıştım. Mesela spor dünyasını takip edebilmek için Türkiye Faal Hakemler ve Gözlemcileri Derneği Başkanlığı yönetimimi aldım. Ya da üniversiteyi nabzını takip edebilmek için Muaz Öğrenci Derneği'ni aldım. Ya da engellere yönelik çalışmaları takip edebilmek için Sakatlar Derneği, Salih abi, bir efsane. Ben yönetimimi oluştururken gerçekten bunu çok dikkat ettim. Hatta çevre illerden bizim hastane hizmetimizden yararlanan, sınav hizmetimizden yararlanan Gedizler, Kütahyalılar, Selemliler, Çivrililer ve bununla yaşayacakları problemlere yönelik çözüm olabilmek için ben kırk üç Yakuplar Derneği'ni yönetimime almış bir insanım. Sırf onların problemlerine yönelik sorunlarını en azından takip edebilmek, dinleyebilmek ve biz onlara yönelik de çalışmalar başlattık.
Karal'dan yazan çok kıymetli dostumun sorusu. Uzlaştırıcı, arabulucu falan mısınız? Eleştiriyor musunuz?
Evet.
Yönetimleri geri, yeri geldiğinde hani tabiri caizse masaya yumru vuruyor musunuz?
Evet.
Yoksa daha çok günlük politikaları onaylama noktasında mısınız?
Evet.
Diyor.
Güzel sorular. Çok teşekkür ediyorum değerli dinleyenlerimize. Kamuoyu oluştururken bir üslup takınıyoruz. Çünkü kamuya hitap etmek bunu gerektirir. Bizler siyaseti çatışmak ya da çirkinleşmek olarak ya da kendini göstermek, dışını göstermek olarak algıla, algılayan bir e, cenahız. Fakat bir konuda eleştirin olduğunda çözümünü de söylemen lazım. Bu konuda biz daha çok çözüm önerisini sunuyoruz. Çözüm önerisiyle gidiyoruz. Ulaşıyoruz. Mesela ölümlü kavşaklar var. Çok fazla kaza yapılan kavşaklar var. Biz bu kavşakları karayollarımızla, ulaştırma müdürlüklerimizle, çevre şehircilik müdürlüklerimizle, yani biz ulaşıyoruz. Biz onları iletiyoruz. E, bu konuda çözüm istiyoruz ve takip ediyoruz. Bunları kamuoyuna çıkarıp her gün orada bir basın açıklaması yapabilirim ben. Bu konuda belediyenin önüne gidip her gün ciddi anlamda e, basın açıklamaları yapabilirim. Ama ben genelde çözüm önerilerini sunan bir tarzı benimsemiş bir insanım. Hayatımda da böyleyim.